Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizler için yine izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Bu falımız genel arkadaşlar, izleyen kişiye özel. Fakat burçları da bugün tamamlamayı düşünüyorum. Yetişirse hem kovayı hem balığı bugün bakacağım. Ama balık için yine de söz vermeyeyim, yetiştiremeyebilirim arkadaşlar. Bugün bir hazırlığım var çünkü ama yine de tabii ki yetiştirmeye çalışacağım. En kötü balığı da yarın bakarak tamamlarım. Bütün burçların 16 ve 30 Nisan arası kahve fallarını bugün olmazsa da en geç yarın tamamlayacağım. Arkadaşlar size takipte kalmak için lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızı da desteklemeyi unutmayın lütfen. Benim için önemli. O şekilde sizler de desteğinizi gösterirseniz memnun olurum. Hemen şöyle fincanınızı açmak istiyorum artık. Evet. Şöyle sizlere de göstereceğim. Şöyle flaşı açayım. Ve bakın, evet. Birinin bir söylediği bir şeye ya da bir bakışına, bir tavrına mı alındınız? Ya alınmak değil aslında, gıcık olmuşsunuz, sinirinizi bozmuş. Yani nazar almamışsınız ama sanki nazarımsı bir etki bırakmış üstünüzde. Şunu söyledi, nasıl canımı sıktı, nasıl içime kurt düşürdü gibi bir durum. Hani mesela saçınızı yaptırırsınız, yeni yaptırdınız, çok seversiniz, çok beğenirsiniz ama bir anda bir şey söyler ve hani bir içinize dert olur, yaptırmasa mıydım dersiniz. Bunun gibi olabilir. Evet. Burada bir kargaşa görüyorum ama bu kargaşa aslında çevrenizde değil arkadaşlar. Kendi içinizde bir çatışma yaşıyorsunuz. Bazı şeylere hem karşı çıkıp hem istiyorsunuz ya da hem kabullenip sonra vazgeçiyorsunuz gibi kendi içinizde bir fikir birliği oluşturamamak kendinizle alakalı. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz diyor. Evet, karşılıklı biriyle oturmuşsunuz. O kadar güzel bir duruşunuz var ki yani anlatmak istediklerinizi o kadar net anlatabileceksiniz ki önemli bir konu konuşacaksınız diyor bir kişiyle karşılıklı olarak. Yani bir hafta 10 gün sanıyorum böyle bir süre, o kadar uzun sürmeyecek yani. Böyle bir durumunuz olacak. Çünkü anlatmanız gereken bir şey var arkadaşlar. Hani bazı konular vardır konuşulması gerekir ya. Bu da tam olarak böyle bir şey. Bak bir de birine şurada bağırıyorsunuz. Altınızdaki kişi dur yapma gelme üstüme gibi bir şey yapıyor. Burada şu demek, siz bu kadar üstüne gittiğinize göre demek ki epey bir sinirlerinizi, sabrınızı zorlamış ve bundan dolayı da artık siz daha büyük bir tepki vereceksiniz. Hani birine yapma dersiniz de yapma dediğiniz şeyi yapar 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 en son sana yapma demedim mi diye böyle bir üstüne gidersiniz ya. Şey vardı ya, bak şu an o geldi aklıma, oğlum bak git şeyi. Heh, onun gibi düşünün.
Evet. Ve hayal kuruyorsunuz. Arkadaşlar hayal kurmanız tabii ki çok güzel bir şey. Fakat sorun şu. Hayal geleceğe dair kurulur. Fakat siz geçmişi, eskiyi ya da oradaki bir anı hayal ediyorsunuz. Hayatınızda ne eksik? Lütfen bunu sorgulayın. Ne zaman geçmişe gitseniz ya da geçmişteki biriyle şu an olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Geçmişteki bir anınızı şu an tekrar zihninizde yeniden yaşanıyormuş gibi kurguluyor olabilirsiniz. Bir şeyler eskide. Bu şu demek, şu an memnun olmadığım bir şeyler var. Eksikliğini hissettiğim geçmişte olan o duygu, o kişi, o yer neresiyse o eksikliği bulun ve geleceğe dair bunu inşa edip lütfen hayallerinizi geleceğe yönelik kurun. Çünkü biraz geçmişe gidişiniz olmuş. Evet, kuşlar uçuşuyor arkadaşlar. Bir sürü kuş var. Fakat bir tane de büyük kuş var ortada. Bu da şu demek, bir tane önemli ve büyük haber alacaksınız. Fakat bunun yanı sıra ufak ufak başka yerlerden ve başka kişilerden haberler de gelecek. Aslında aynı kişiden de birden fazla haber alabilirsiniz tabii ki ama sizin için beklediğiniz bir haber var mı? Öncelikle o gelecek diyor 5-6 güne kadar. Daha sonra diğer haberler de gelecek. <clears throat> Evet, hem suçlu hem güçlü diyebileceğim bir kişi. Yani kabahati için sizi suçlamaya çalışacak. Yani kendi kabahati, kendi suçu. Ama onun için bile sizi suçlamaya çalışacak. Bazı insanlar böyledir arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Tavrı öyle. Karakteri öyle. O kişilere <clears throat> gerekli cevabı vermek lazım. Arkadaşlar bu arada ben kendimi sabahları daha iyi hissediyorum. Daha enerjik, daha pozitif. O yüzden mümkün olduğunca kahvaltı yapmadan video çekmeye çalışıyorum. O yüzden sesim böyle çıkıyor, hasta zannediyorsunuz. Her videoda da yazıyorum aslında. Sabah yeni uyandığımda sesim böyle çıkıyor. Hani hatırlatayım. Hasta değilim arkadaşlar. Düşündüğünüz için geçmiş olsun vesaire dediğiniz için teşekkür ederim ama hasta değilim. Şu an kahvaltı yapmadığım için sesim böyle. Ara ara böyle kahvaltı yapmadan çekiyorum arkadaşlar. Bu videoyu öğlen yayınlayacağım için şu an ben 10'da çekiyorum, saat 10 ama 12'de paylaşacağım. Anca yüklemiş olurum. Evet. Burada bir yüklü deve görüyorum arkadaşlar. Ama küçücük, deveniz küçücük. Yani şöyle dışarıdan küçük gibi görünen bir kısmet sizin için çok önemli. Fakat o da bekliyor sanki, bir şeyi var. Yani o kısmetin gelişinin bir zamanı var diyor. Biraz lütfen akışa güvenin arkadaşlar. Bazı şeylerin gecikiyor olması sorun değil. Evet, gecikebilir ama netice itibariyle burada yine de istediğiniz gibi olacak diyor. Biraz sizi bekletebilir sadece.
Evet, istediğiniz bir şey oluyor ama hevesiniz az. Çünkü istediğiniz zamanda olmamış sanıyorum ya da başka bir ihtimal olarak sizi çok zorlamış, uğraştırmış veya da yaralamış olabilir. Evet, aslında bu da bir sebep. Yani ilk aklıma gelen zamanında olmamasıydı ama bazen de çok uğraşınca da artık hevesimiz kaçıyor ya, bu da olabilir. Geçenlerde ben böyle bir söz okumuştum arkadaşlar. Yolda bu kadar parçalandıktan sonra eve dönmenin bir anlamı kaldı mı artık diyordu. Şimdi doğrudan sizin durumunuzla uyuşuyor mu bilmiyorum ama sonuç itibariyle bir şeyi çok istemişsiniz ama o kadar çok sizi yormuş, uğraştırmış, parçalamış, kırmış. Diyorsunuz ki ya tamam oldu ama olana kadar da ben bittim zaten gibi bir durum ama olacak yine de. Evet, tarih vermemiş arkadaşlar. Tarih vermediği için yani ben burada sırf uydurmasyon bir tarih söyleyemem, görmediğim bir tarihi. Ama tarih vermedi. Ben şimdi fincanı açtığımda en fazla maksimum bir aylık bir dönem olabilir derim. Ama bu bir ay kadar uzun sürecek bir görüntü değil. Birkaç haftaya kadar olacak sanıyorum. Evet, karşılıklı bir düşünceler bir diyor. Birbirinizin zihnini okuduğunuz birisi var. Siz onun ne düşündüğünü biliyorsunuz, o sizin ne düşündüğünüzü biliyor. Yani telepatik olarak da birbirinize iletişime geçiyorsunuz. Siz onu düşünüyorsunuz, sonra o sizi düşünüyor gibi. Böyle bir kişiyle resmen frekanslarınız eşitlenmiş diyeyim. Bunu yaşıyorsunuz resmen. Evet, şu en altta da bir göz var. Göz bayağı bir büyük görünüyor arkadaşlar. Gözünüzü dört açmak deriz ya, aslında böyle bir dönem. Yani gözünüzü çok iyi açmışsınız. Hiçbir şey kaçırma. Yani bu ara hiç etrafınızda olan biten hiçbir şeyi kaçırmak istemiyorsunuz. Bir şeyleri kaçırdığınız anda sanki gerçekten çok mu geride kalacağınızı düşünüyorsunuz? Ya da gerçekten bunun sizi nasıl etkileyeceği konusunda mı endişeleriniz var bilemiyorum. O yüzden biraz fazla gözünüz açık duruyorsunuz. Bir de bir soru işaretiniz çıkmış ama aydınlık bak. Bir yolun sonunda soru işaretiniz aydınlanıyor. Ya uzaktan bir yerden alacağınız bir haber kafanızdaki o soru işaretini temize çıkaracak, aydınlanacaksınız, ferahlayacaksınız. Ya da arkadaşlar siz bir yola gittikten sonra bunun cevabını alacaksınız. İkisinden biri bunu söyler. Ve şöyle tabağınıza geçelim. Evet, bu arada tabağınızda da fincanınızı açarken yansıyan şu sevinç gözyaşlarını görmüşsünüzdür değil mi? Her yere sıçramıştı. Böyle bir içinizde tutamayacağınız, olduğuna inanılmaz sevinip herkesle paylaşmak isteyeceğiniz bir şey var. Mesela üniversite sınavını kazandığınızda istediğiniz gibi bunu özellikle kimseden saklamazsınız değil mi? Hatta herkese söylemek istersiniz. Sanıyorum bu minvalde bir şey. Yakın bir zamanda olacak diyor. Bir hafta, bilemediniz 10 gün. Bakın burada çok aydınlık bir koyun çıkmış ya. Bir adağınız mı var? Tabii ki burada doğrudan O tarz bir şey adamanız gerekmiyor ama bir şeyler adanmış sanki ve diyor ki gerçekleşmesine çok az kalmış. Çünkü koyunun neredeyse her yeri çıkmış, bir tek bacakları bir de tam yüzü net görünmüyor. Bu da çok az bir zamanı kalmış, bir dileğiniz. Sizin değilse de ailenizin, aileniz adına dilediği bir şey gerçekleşecek. Çünkü ya sizdir ya da birincil aileyi ilgilendiren bir şeydir. Bunun gerçekleşmesiyle inşallah adağınızı yerine getireceksiniz der. Evet, hane içinde yalnız bir sıkıntı var ya. Bir sıkıntı büyütülmüş olabilir mi? Aslında göründüğü kadar büyük bir mevzu değil ama biraz bakışlar negatif olabilir. Ya bazı insanlar mesela öyledir. Hani şey olur ya, derdinizi anlatırsınız arkadaşınıza. Ya benim 10 bin lira borcum var, ne yapacağım? Arkadaşınız der ki ya o da bir şey mi? Benim 500 bin lira borcum var, keşke 10 bin lira borcum olsaydı. Bak bunun gibi. Yani o bakış açısına sahip bir insanın 10 bin lirayı dert edinen bir evde olduğunu düşünün. Bu tam olarak böyle bir şey. Yani küçük bir şey aslında, yapılamayacak bir şey değil ama ev halkı biraz büyütüyor gibi ya da çok büyük bir dertmiş, meseleymiş gibi algılıyor. Anlatabiliyor muyum? Bazı şeylere kendi içinizde yüklediğiniz anlamlar neticesinde de fazla abarttığınızı fark edebilirsiniz. Evet. Şimdi ben burada kızgın bir bakış görüyorum. Bir ayrımcılığa maruz kalabilirsiniz diyor. Ya aslında bu ayrımcılığa maruz kalmak yeni olmayabilir. Daha önce bir şey yaşamışsınızdır ama şimdi başka biri bunu yaptığında farklı davranıldığını görürseniz dersiniz, aa ben yaptığımda niye affedilmemişti de o yaptığında affediliyor. Bakın bu kıskançlık değil. Bu tepkiyi verdiğinizde genelde insanlar hani kıskanç olmakla vesaire suçlar. Tamam onu affedin, ben bir şey demiyorum ama beni de niye affetmediniz? Ya da bana niye bu tepkiyi verdiniz de şimdi o normal karşılanıyor. İşte şey budur açıklaması. Buna benzer bir durum yaşayacaksınız der. Arkadaşlar kollarınızı öyle bir açmışsınız ki birine sarılmak için gidiyorsunuz. Sanıyorum birisi sizi sevindirecek bir şey yapıyor. Bu da o kişiye böyle bir sarılmanızı sağlayacak diyeyim. Yani teşekkür anlamında bir tepkiniz var. Tertemiz bir kalp oluşmuş arkadaşlar burada. Ya yeni bir aşk başlıyor hayatınızda ya da ben zaten evliyim ya da benim zaten bir ilişkim var diyorsanız da burada gerçekten size yapılacak bir jest, bir şey, ya böyle bir gönlünüzü tekrar almak, sevildiğinizi tekrar hissetmek ya da böyle mutlu edilmek, şımartılmak diyeyim. Böyle bir durum yaşatacak size. Evet. Burada bir bezi sallıyorsunuz arkadaşlar ya. Hani benim işim bitti, daha uğraşmam. Hani şey gibi, bütün evi temizlemişsiniz, uğraşmışsınız, şey yapmışsınız da en son o hani sarı bezi <laughs> sermek vardır ya, bunun gibi bir şey aslında. Bitti. Ben elimden geleni yaptım. Bundan sonrası sizde gibi. Aslında sorumluluklarınızın bir kısmını başkalarına atmayı da temsil eder. Bak ben yaptım, hatta fazlasıyla yaptım ama sizin de çabanızı görmek istiyorum gibi çevrenizdekileri biraz istediğiniz duruma getirmek diyeyim. Bunu yapacaksınız.
Evet. Ya burada arkadaşlar bir ağaç var ama ağaç henüz oluşmamış. Yani gövdesi oluşmuş, kökleri var ama ağacın yaprakları, dalları henüz oluşmamış. Bu da şu demek, bir dileğiniz var ama topluca gerçekleşecek bir dilek sanırım. Yani ona bağlı olarak gerçekleşecek başka şeyler de var ama temeli çok sağlam diyor. Merak etmeyin, bekleyin, sabırlı olun. Bu dilekleriniz birbirine bağlı olarak gerçekleşecek ama çok sağlam. Yani sağlam olması zaten her türlü gerçekleşeceğini fakat düşündüğünüz kadar hızlı olamayabileceğini bize söyler. Evet, burada bir anda görünen bir kişi var arkadaşlar. Bir anda kendini hatırlatıyor. Bir anda çıkıp geliyor. Bak özellikle bitmiş ilişkileriniz varsa eksleriniz bir anda görünebilir. Ben size söyleyeyim. Ya da böyle çok eskide kalmış, bitmiş ya da unutulmuş bir arkadaşlık, bir ilişki, bir tekrar bir gelecek gibi bak bir anda çıkıyor ortaya. Yakın bir zamanda bunu görebilirsiniz diyeyim. Evet, bu ara telefonunuz da çok çalabilir arkadaşlar, söyleyeyim. Biraz iletişim yoğunluğu olacak gibi görünüyor ama sanki sizin aramanız değil de daha çok birilerinin sizi araması gibi bu şekilde ilerleyeceksiniz. Evet, bir yerde kutlama mı var arkadaşlar ya? Sanki böyle bir şey, konfetiler görüyorum. Hani bir yerde bir kutlama, bilmiyorum, bir doğum günü olur, nişan olur, düğün olur. Bilmiyorum, böyle bir ortama mı gireceksiniz? Sanki böyle bir eğlenceli bir yere gidişiniz olacak der. Evet, o kadar güçlenmişsiniz ki olduğunuzdan daha büyük görünüyorsunuz. Bazı yerlerde kötü şeyler gereklidir arkadaşlar. Yani kötü bir şeyi yaşamanız sizi güçlendirir ve artık iyi bir şeyleri yapmanız için size bir güç olur. Burada tam olarak bunu yaşıyorsunuz. Yani diyor ki güçlenmişsiniz. Evet, eskiden darbe almışsınız ama darbe aldığınız konularda güçlenmişsiniz ve şimdi daha güçlü bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz der burada. Direkt kendinizi olduğunuzdan daha güçlü hissedeceksiniz ve diyor ki çevreniz de bunu fark edecek. Onların yaklaşımlarında da bir takım farklılıklar sezinleyeceksiniz kısaca. Bunu da söyleyerek bugün de falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.